Up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Hepinize selam Queen'lerim, ev turumuza hoş geldiniz. Selam Queen'ler. Bugün size ufak ve mütevazı biraz kalabalık evimizi tanıtacağız. Aynen. Kim Lovers Jisoo yani Ruby'mle beraber yaşıyoruz bu evde. Yani iki kişilik ama dört odası var. Birazcık küçük geliyor ama yine de eşyaları en güzel şekilde sığdırmaya çalıştık. Bir de bazı eşyalar pahalıydı, o yüzden alamadık. Aynen yani kazandığımız para yetmiyor. Kesinlikle. Ee, her neyse lafı çok uzatmadan evi tanıtmaya başlayalım o zaman kanka. Aynen başlayalım kanka. İlk öncelikle yatak odamızdan başlamak istiyorum. Yatak odasının rengini ben seçtim. Duvar kağıdı rengini. Jisoo e, yani şey Ruby ilk başta sevmemişti ama sonradan sevdi. Aynen bence sonradan güzel durmaya başladı. Ben bunun aynısından fakat mavisinden istemiştim. Ama bence pembe daha güzel durdu. Aynen. Ee, burada kıyafet dolabımız var. Buradaki bütün kıyafetleri biz ortak kullanıyoruz. Aynen. E, kıyafet dolabı da e, Jisoo'nun e, ailesiyle yaşadığı evde vardı zaten. Bu arada Jisoo diyorum, Kim Lovers Jisoo olduğu için. E, Jisoo yani kendi evinden getirdi. Böyle bir tane asmalı dolap. Bence güzel durdu. Aynen bence de kanka. E, yerdeki halı Jisoo'nun seçimiydi. E, kendisi seçti Ruby'm. Mavi ve beyazı sever kendisi. Aynen üstümden de anlıyorsunuz zaten, çok seviyorum. Halı, halıları e, aslında modeli böyle yumurta gibi oldu ama bence şeker duruyor. Bence de. E, şu tarafa geçelim o zaman. E, şurada kıyafet dolabının yanındaki yerde şuraya bir tane kutu koyduk. Burada aksesuarlar falan var. Bu şapka benim bu arada. Bu gözlük de Jisoo'nun. Evet dün, e, dün ödül töreninde bunu takmıştık. Aa, aynen e, videonun sonunda ödül töreninden de bahsedeceğim. Çünkü çok değişik olaylar oldu. E, evi tanıttıktan sonra ondan da bahsedeceğim. İşte şurada çanta var. İçinde para ve evimizin anahtarı var. Çok özel bir çanta. <laughs> İkimiz de kullanıyoruz. Aynen. Onun altında burada gece uyurken bazenleri çok sıcak oluyor. O yüzden havalandırma gibi bir şey koyuyoruz. Burada da işte oyuncaklar var. Kaç yaşımıza geldik halen daha oyuncaklarla oynuyoruz ama bence tatlı. Bence de tatlı. Koyalım tekrar yerlerine. Burada ay pardon. Burada iki tane e, ranzamız var. Ranza mı deniyordu kanka? Ranza deniyordu galiba. E, üstte genelde ben uyuyorum. Altta Ruby uyuyor. Çünkü ben e, yüksekten korkuyorum. He, uyuduğum yatağın üstüne de ödülümüzü ve gülümüzü koyduk. Biliyorsunuz ödül töreni bu, boyunca bu gül benim elimdeydi. Aynen bir bırakmadın. Tacımı da oraya koydum. Yani ev küçük, koyulabilecek en güzel yer orasıydı. E, Allah yattım. E, şöyle koyalım tekrardan. Burada işte ışıklandırmalarımız var. Bunlardan bilerek üç tane aldık aydınlık olsun diye. Jisoo seçti yine. Aynen ben seçtim onları da. E, ondan sonra şurada en köşede e, duran, ay pardon. E, en köşede duran iki tane çiçeğimiz var. Bunların ikisini de e, domates falan yetiştirmek için almıştık. Birisi e, ucuzdu yani. Birisi on lira falandı. Ondan aldık yani. Duruyor burada böyle. Yatak odası bu kadardı. İsterseniz şimdi salona geçelim. Aynen salon bizim en sevdiğimiz bölüm. Geçelim.
Evet, şimdi salona geldik Queen'lerim ve burası Jisoo ve benim en sevdiğim yer. Aynen yani duvar kağıdı rengini Ruby seçti. Bence de çok güzel uydu yani, bu çok havalı durdu. Gri böyle. Aynen önceden pembeydi ve böyle çok boğduğunu düşünüyordum. O yüzden yaptırdık işte bugün. Aynen yaptırdık. Ee, bir beş yüz dolar <laughs> falandı. Aynen ama bence güzel durdu. Verdiğimiz paraya değdi. Aynen bence de. Ee, şimdi şurada e, bizim çok amaçlı kullandığımız bir tane masa var. Burada puflar var. İkimiz karşılıklı oturuyoruz. Burada hem yemek yiyoruz hem işte böyle sohbet falan ediyoruz. Çay falan içiyoruz. Ee, yemek masası artı koltuk gibi bir şey. Kanka biraz da sen tanıt istiyorsan. Tamam kanka, ben tanıtayım. Ama ben mutfağı tanıtacağım kanka. Tamam kanka. Ee, şimdi e, şurayı gösterdik. Buraya geçiyoruz. Burada bu şey bize hediye geldi Toca Boca tarafından. Ee, çok güzel bir lamba bence. Ee, çalışma masamızın üzerine koyduk. Burada işte e, çiçek falan, tablo falan var. Estetik dursun diye koyduk. Burada bilgisayarımız var. Kanka e, bunu ay şey e, kanka diyorum pardon Queen'lerim. Bunu e, derslerimiz için kullanıyoruz. Yanında da zaten ödev kağıdımız var. Üstte de bir tane raf var. E, eve taşındığımızda bu raf yoktu. Kendimiz yaptırdık. Aynen kanka, bence güzel durdu. Bence de yani kalem kitap falan koyduk oraya. E, burası da bizim çalışma alanımızdı. Şu tarafa işte telefonları koyduk. Buraya lamba falan yaptırdık. Bence güzel durdu bu lambalar. Aynen bence de. E, şimdi gelelim şuradaki e, komodin mi deniyordu? Şifonyer. Öyle bir şey işte. Neyse. Bu aslında bizim yatak odamızda duruyordu. Ama çok kalabalık göründüğü için buraya almaya karar verdik. Aynen yani çok kalabalık görünüyordu. Bu arada evle beraber e, verdiler bu şifonyeri. Yani biz bunun için bir para ödemedik. O yüzden ayrı bir seviyoruz. <laughs> Aynen öyle. Şimdi burada üstünde çiçekler var. Güzel dursun diye koyduk. Altta da işte çeşitli bakım ürünleri, tarak, düzleştirici, saç maşa aleti, saç spreyi falan var. Odamızda duruyordu dediğimiz gibi ama buraya koyduk. Bence de gayet güzel göründü. Aynen kanka. Evin en sevdiğim bölümü zaten burası. Üstüne de işte televizyon koyduk. Ama televizyonu pek fazla açmıyoruz. Yani televizyonu pek kullanmıyoruz. Televizyon izlemeyi sevmiyoruz. Aynen kanka. Arada bir Suicide Squad izliyoruz sadece. Onun dışında film izlemiyoruz. Aynen bizim en sevdiğimiz iki tane dizi var. Bir Yeni Nesil üç, bir de Suicide Squad. Aynen sürekli onu izliyoruz. Burada işte bir tane e, Nari'nin evcil hayvanı vardı. E, bu, bunun ne olduğunu halen daha böyle e, büyüyor bu. <laughs> Öküz gibi oluyor. Neyse bunu boş verin. Yanında ağaç ve Noel ağacımız falan var. Süs olsun diye öyle duruyor burada. E, salonumuz da bu kadardı. Ay, şunları da gösterelim bu arada. E, siz abone oldukça kanalımıza yeni coin geldikçe böyle bunları da kutlamak için kullanıyoruz. Aynen. E, kanka ben banyoyu tanıtacağım. Mutfağı da sen tanıt. Tamam şimdi geçelim mutfağa. Ki, Ruby'nin en sevdiği yer. Çünkü bir sürü şekerleme var. Aynen ya, çikolatayı çok seviyorum. Tamam neyse hadi geçelim mutfağa.
Evet, evin neredeyse en tatlı ve estetik karışımı bölümüne geldik. Gel kankacığım. Şimdi şuradan başlayalım. Bu ne alaka diyeceksiniz. Ruby şekerlemeyi çok sever ve mutfakta şeker koyacak bir yer olmadığı için yemek masasını kaldırıp böyle bir yer koyduk. Ee, buraya da şekerleme falan koyduk. İşte gazoz falan var. Bunlar benim kız, sakın yeme. Öf, tamam kanka ya, gösteriyorum sadece. Şaka yapıyorum, şaka, yiyebilir tabii de ben Queen'e öyle davranmıyorum. E, biliyorum, biliyorlar onlar da canım ya. Ee, neyse işte buraya şekerleme falan koyduk. Yemek masası yok dediğim gibi. Yemeği şuradaki alanda yiyoruz. Ee, burada mutfak dolabının içini açmak istemiyorum çünkü orayı düzenlemedim ama açacağım. Taram! Burada da işte e, noodle, noodle tenceresi, demlik, tava falan var. Burada fırın var. Çok güzel kurabiyeleri hazırladığımız kısım burası bizim. Ee, tepsi var yani. Burasının üstünde e, çam bulaşık süngeri falan koyduk. İşte bulaşıkları kendimiz yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bulaşık makinemiz yok. Alamadık o kadar da. Evet. E, oranın üstündeki şurada, şuradaki raf mutfakta en sevdiğim bölüm benim. Çünkü e, böyle, ay bir dakika açtım ışığı yanlışlıkla. E, sushi e, yeri, sushi neydi onun adı? Sushi çubuğuydu galiba. O var. Sushi alınca ona ne alakaysa. Neyse işte güzel duruyor. E, onun yanında bir tane paket var. Kanka o paketin içinde ne vardı? Hazır yemek vardı galiba kanka. Ha, işte sushi falan var. E, ve onun yanında da en sevdiğimiz bardaklarımız var. Buna kahve dolduruyoruz böyle kahve makinesiyle. Sonra da gidiyoruz o salondaki yerde içiyoruz. Aynen. İçelim şimdi. Oh çok güzel vallahi. Ben de içeceğim bir saniye. O nasıl bir içme sesiyse. Neyse buzdolabının için çok fazla açmak istemiyorum ama açacağım. İki saniyeliğine. Dararam. Evet. Buzdolabımızın içi böyle. Henüz yemek alışverişine gitmediğimiz için buzdolabımızın içi böyle. Aslında ben alışveriş vlog çekmiştim de silindi. Aynen silindi. Tablette e, depolama alanı olmadığı için şuradaki bilgisayarın depolama alanı bitti. O yüzden silmemiz gerekti o videoyu. O yüzden kusura bakmayın. E, burada üstte bir tane yemek poşeti var. E, bunu atmak istemedik çünkü bazen bir yere giderken yanımızda yemek de götürüyoruz. E, e, mutfağın bir tek üstünü tanıtmam lazım. Şurada bir tane lamba var ve uçuyoruz, evet. Lambayı açıyoruz ama bu lambaya bence çok gerek yoktu çünkü zaten şuradaki lamba açılıyor. Üstte tabaklar, kaşıklar var. Onun üstünde kutular var. Mısır gevrekleri, ekmeği falan koyduk. Burada da bir tane bulaşıkları yıkadığımız zaman kurutmak için kullandığımız bir tane e, ne derler ona? Bez, bez, bez. Havlu. Evet, havlu. Havlu var. Kanka banyoyu sen tanıtacaktın. Aynen kanka, ver kamerayı, banyoyu ben tanıtacağım. Tamam, şimdi banyoya geçiyoruz Queenler. Evet, ben de durayım şöyle. Evet, şimdi banyo çok küçük. Queen bana evin en küçük yerini bıraktı tanıtmam için. Tanıt işte kanka ya. Evet Queenler, şimdi burası banyomuz ve <laughs> çok da bir şey yok. Burada şey yerimiz var. İşte e, tuvalet. Tuvalet. Tuvalet yani. <laughs> Aynen kanka tuvalet. Onun üstünde saç kurutma makinemizi e, koyduk. Ve mum koyduk burada bir tane. Gece olduğu zaman bu mumu açıyoruz. Güzel koku saçıyor. E, tuvaletten gelen koku yayılmasın diye. Aynen kanka da bu kadar detaylı anlatmana gerek yok bence. Tamam kanka. E, burada diş macunları, diş fırçaları ve e, tuvalet kağıtlarını falan koyduk. Temizlik ürünü çok yok. Burada işte duşakabinimiz var ve e, duş jelleri, havlular falan var. Bu arada e, söylemem gereken önemli bir şey var. Banyonun tümünü biz yaptırdık. Yani bu banyo çok kötüydü. Bütün her şeyini biz yaptırdık.
Aynen. E, şuraları biz yaptırdık. Fayansları da biz yaptırdık. Duvarları e, ve fayansları uyumlu olması için böyle mavi mavi yaptırdık. E, altta da bir tane halı koyduk. Bence güzel durdu. Aynen, bence de yani çok güzel durdu. Üstteki çiçeği e, ben aldım. E, onun yanındaki lambaları da ben aldım. Böyle bence çok güzel durdu. Yani burası ikimizin eseri. E, cama perde alacaktık fakat e, yani burası e, banyo olduğu için perde gerekiyordu. Ama sonra perde kötü duvar dedik. O yüzden vazgeçtik perde almaktan. Perde almıyoruz. Böyle camlar açık duruyor. E, zaten bir tek akşam olunca duşa giriyoruz. Aynen. E, banyomuz da bu kadardı. Bizim bütün evimiz bu kadardı Queen'lerim. E, şimdi e, size söylememiz gereken bir şey var ödül töreniyle ilgili. Aynen. E, ödül töreninde benim başıma çok kötü bir şey geldi. Kanka dur ben anlatayım Allah aşkına. Anlat kanka. Şimdi bak biz ödül törenindeydik, tamam mı? Ödül töreninden sonra beraber Queen'lerimizle toplu fotoğraf çekildik. Onu da zaten Instagram'a yükleyeceğim. Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. İşte ödül törenindeydik, tamam mı? Bir tane Queen'im sahneye atladı. Evet, yanlış duymadınız. Bizi çok seviyormuş. Sahneye atladı. Atlarken de düştü. Düşerken de benim elbisemi tuttu. Aynen. Düşerken Ruby'nin elbisesini tuttu ve Ruby'nin elbisesi yırtıldı. Sonra e, o düşen kişinin de zaten kolu kırıldı. E, biz onunla beraber gece hastaneye gittik falan. Çok değişik olaylar yaşadık yani. Öyle sadece söylemek istedim. Aynen yani böyle şeyler yapmayın bir daha. Bir de o benim en sevdiğim kıyafet yani yırtmanız kötü oldu. Ama bir daha aldık yani, burada var. Aynen, bir daha alabildik. Ee, dediğim gibi e, başka ay o dediğim gibi değil. Ödül töreni harikaydı yani sizinle buluşmak çok güzeldi. Bin Queen olduk. Devamını diliyorum inşallah. iki binlerde falan görüşürüz. Evet, iki binlerde falan görüşürüz. Ve de şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Toca Boca'yla tanıştık artık ve Toca Boca'yla bir gün geçirdim videosu gibi bir şey çekmeyi düşünüyoruz. Sizce nasıl olur? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Her neyse Queen'ler, hepinizi çok fazla seviyoruz. Aynen öyle. Çok fazla seviyorum sizi. Ben de. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bay bay Queen'ler.